Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan herkese merhaba. Bugün çok değişik bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün P K X D ama P K X D'de koşmayacağız. Yani P K X D'de yapacağımız her şeyde hep yürüyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlarımla oyuna geldi. Ama sonradan gittiler. Yani bilmiyorum, şöyle davet ediyorum. Beyza da gelmişti, gitti. Her neyse arkadaşlar, biz yapacağımız her şeyde, ha Öyküm de geldi. Her şeyde e, yürüyeceğiz arkadaşlar. Ve Hermes çekilişi yaptığım videoları da izlemeyi unutmayın. Bayağı bilgilendirici içerikler çekiyorum. Gün boyu böyle dolaşacağız arkadaşlar. Ve Hermes'i takısız ve isimsiz size geliyor zaten ama binilebilir değil, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle tıklayabilsem <laughs> keşke. E, neyse. Ee, bir de arkadaşlar beni zorlayacağını pek düşünmüyorum yürümenin. Belki de unutup yanlışlıkla koştuğum zaman olmuştur. Ee, o videoları da izlemeyi unutmayın. Çekilişli yaptığım bu arada. Çıkan tek bir kişi olacak ve iki yüz abone de açıklayacağım arkadaşlar. beşinci seviye olarak vermiş olacağım Hermes'i. Ee, her neyse videomuza hemen başlayalım arkadaşlar. Böyle gidiyoruz şu an ama çok zor olacak <laughs> aslında. Evimi göstermek istiyorum. seksen iki like'ı var. Benim e, şey profilimde de otuz altı like var. Şöyle arkadaşlar. Böyle geliyorum evime. Birazcık yavaş, biraz yavaşız göstereyim. Böyle kar evi yapmıştım. Kar, kar. Kara kara kar kar kar. Kar baykuş. Evet. Evet arkadaşlar. Geçiyoruz şimdi. Bayağı yavaş olacak. Hemen şöyle ışınlanalım. Ve onda da Hermes var. Aşırı yavaş olacak arkadaşlar. Neyse şuradan bir tane içecek alalım. Çok <laughs> yavaşız yalnız. Biraz oturalım. Şöyle normal bir insan gibi davranacağız. Şöyle. Olmadı. Neden oturamıyoruz? Oturmak istiyorum. Hı. Evet arkadaşlar. Uçağı bile yavaş süreceğiz. Hızlanmaya bastım ama benim suçum değil. Hemen girelim arkadaşlar. Oyun oynayacağız ama yürümek zorundayız. İsmi ne? Roblox yasaklanmış mı? Çok değişik isimler koyuyorlar. Ben de videoya başlatmadan önce hayvan sever gibi bir isim mi görmüştüm? Ya da küfürlü isimler falan koyuyorlar. Onları da bildirin yalnız, kötü. Neyse arkadaşlar. Şöyle yürüyoruz biz de.
Eyvah arkadaşlar. <laughs> Sırası mı şu an bu yalnız? Sırası mı? Arkadaşlar ben biterim. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Şöyle yürümeye çalışacağım. Oturalım. Çok hızlı yalnız arkadaşlar. Asla kazanamam. Dur. Oturarak koşmuş olmuyorum ki. Koşmuş olmuyorum ki. Bakın dans ederek gidiyorlar. Hemen çıkacağım yoksa elenirim arkadaşlar. Ve bu tırmanma challenge, yani yokuş aşağı bir de şey tırmanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Kimse koşamaz ki. Ah! Şaka mı? O yüzden bir daha giriyorum. <sighs> Bir daha giriyorum. Umarım bu sefer yanmam. Çok eminim yanmayacağımdan. Bir sefer. Geldi arkadaşlar. Ama yani burada nasıl hayatta kalabileceğim ki? Koşmam lazım. Baksana herkes koşuyor. Ben de arkadaşlar mecbur gitmem lazım. O zamana kadar hepsi gidiyor zaten. Umarım hayatta kalabiliriz arkadaşlar. Hemen şuraya gideceğim. Burada duracağım arkadaşlar. yedi saniye kaldı. Lütfen yanmayayım. Ya gidiyor ya. Evet arkadaşlar kazandık. Kazandık arkadaşlar. Yani sürekli koşmalı şeyler geliyor zaten. Flicker amcamızın meteorlarından kaçacağız. <clears throat> Ha, yürüyorum arkadaşlar. Şu taraflar. Aa, dur. Ben öldüm mü şimdi? E, yanmadan sonra bitiyor arkadaşlar. Şu an bir tane hakkımı kullandım bir tanem. Çok şeyim şu an. Arkadaşlar e, bir tanesini kullandım. Yanlışlıkla koştuğum için. Sonrasında bakalım. Maxine, Maxine. Evet şuradan geçebilirim. Bu kızın kombini çok güzel. Kıyafetin çok güzelmiş. Ben niye yaklaştım? Bir dakika. Ama yürümedim. Y- yani yürüdüm, koşmadım. Dur. Dur, git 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 git. Dur. Tamam, oradan geliyor. Süper arkadaşlar, süperiz. Nereden geliyor? Şu taraftan geliyor.
Yani <laughs> ben oradan nasıl geçeceğimi bilemedim. Dur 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 dur. İkinci hakkımı kullandım arkadaşlar. Kullandım. Çünkü kullanmak zorundaydım bu oyunlar. Aa, ama kazandık. Kazandık ama. Kazandık arkadaşlar. Bayağı kişi de kazanmış. Burada da sürpriz kutu var bu arada. Kazandık arkadaşlar. Yani tebrik ederim hepinizi arkadaşlar. İki tane, bir tane hakkımız kaldı. Umarım kaybetmeyiz. Bunlardan alıyorum. Oo, para çok fazla geliyor. Süper. Elmas biriktirip kıyafet almayı düşünüyorum. E, altın biriktirip de kendime bir tane şapka alacağım. Kuromi şapkası. Ve Hermes'imizi büyüttük. Hedefimize ulaştık arkadaşlar. Umarım kazanan kişi hak etmiştir. Umarım kazanan kişi mutlu olmuştur. Umarım kazanan kişi em, ne bileyim arkadaşlar, yani hak eden kazanır. Mutlu olmak için isteyen kazanır arkadaşlar. Kuremi, kur, Kuremi, Kuromi şapkasına bakmak istiyorum hemen. Şöyle. Ben bir de yürümeye alıştığım için yavaş kaydırıyorum arkadaşlar. Bir şey oldu bana. Umarım Kuromi şapkası kalkmamıştır. Ağlarım. Ağlarım arkadaşlar. Çok ağlarım. Oh. Bunlar ne böyle? Ne kadar güzel şeyler var. Oo. Aha, Kuromi tamam. Ee, bakın. Böyle şeyler var. Tamam mı? Bayağı büyük bir set, set arkadaşlar. Şöyle aldım. Aşırı iyi duruyor arkadaşlar. Her kombine gider. on beş bin T L biriktirmem lazım. on beş bin T L. Kanalıma abone oldum. Kim bu? Melody. Aa, gerçekten mi? Bu gerçekten havalı. Gerçekten mutluyum. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Bir de teşekkürler çoğaltılmaz diye biliyorum. Yani teşekkür ederim olması gerekiyor. Admin bunu getirsin. Neyse benim yürümem lazım. Şaşırma. Yürüyoruz arkadaşlar. Yürüyerek kendi like'ım nerede? En büyük like Ele Bozan. Ela Bozan'mış. kırk dokuz like var. Süper arkadaşlar. Umarım paramızı biriktirebiliriz. Birkaç bir şey daha biriktirmek istiyorum. Mesela örnek ne yapalım biliyor musunuz? Pizza oyuna gidelim. Pizza oyununa gidelim arkadaşlar. Bunu yavaş süreceğim.
Arkadaşlar koşmuş olmuyoruz bence. Bence koşmuş olmuyoruz. Bisikleti hızlı sürüyoruz. Çünkü öyle düşünün. Tamam mı? Ben de oyununu bisikletle yapmaya karar verdim. Arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hemen gidelim arkadaşlar. Hızlıca oyunu bitirelim ki para kazanmış olalım. Sonra para kazandıktan sonra da o Kuromi şapkasını alalım. Ben bu videoda Kuromi şapkası... <laughs> Arkadaşlar şey çıkardı. Bisikletime bindi ve uçurtma çıkardı. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım. Ondan bende de var. Çok havalı. Çok güzel eşyalar satın alacağız. Ama ilk önce Kuromi şapkasını bu videoda almak istiyorum hemen. Umarım paramız birikmiştir. beş bin olmuş. Harika olmuş. Of, bilemedim arkadaşlar. Yani birazcık şöyle sürelim. Sürüyorum. Arkadaşlar ne yapalım? Ne, hangi görevleri yapalım? Arkadaya gidelim. Arkada da koşmamaya çalışalım arkadaşlar. Çağırdım. Takipçimi de yürümeye ikna ettim. Ve benimle beraber oyun kuralını şey yapıyor. Crazy Run'a gireceğiz. Run, Crazy Run. Run, run koşmak demek. Sen neden yürüyeceksin? Yürüyeceğiz arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Bu videoda koşmayacağız. Ama birinci olmaya doğru çok yaklaşıyoruz. Ve arkadaşlar birinci olduk. Yes. En birinci biziz. Kazandık arkadaşlar. yüz on altı saniye sonra oyun bitecek arkadaşlar. Oyun kapanacak. Şöyle ben daha geçemiyorum. Hiç ne yapacağımı şu an bilmiyorum. Belki zırh giyip şey yapsaydım o zaman koşmuş sayılmazdım arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Yani şu an bu karakterin yürüme şeklini bile değiştirdim. Sadece karakterle yürüyeceğim. Sayılmaz diye düşünüyorum ama keşke <clears throat> iyi ki zırh giymemişim. Daha hızlı olurdu ama daha güzel olurdu. Olsun, videonun konusu şey olmuş olurdu. Tam olmuş olmazdı. Şöyle yürüyoruz arkadaşlar. Belki de burayı sizin için hızlandırabilirim. Buradan nasıl yapacağımı bilmiyorum. Son bir hakkım var. Kaybedersem kaybederim. Ay, arkadaşlar yoruldum. altmış beş saniye taşır. Nasıl taşıyacaklar arkadaşlar? Kaybettim. Ah! Oo, dur. Dur. Of arkadaşlar çok az kalmış. Kazanamadım. Bir dakika, niye böyle oldu? Süre bitti. Aa, süre doldu diyor. Arkadaşlar. Kaybettik. Ama sorun olmaz. Hiç sorun olmaz diye düşünüyorum. Her neyse, para da kazanamadık arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz yok. Bari şuradan bundan yapayım. Bari şuradan oyun oynayalım da para kazanalım arkadaşlar. <clears throat> Civcivimizin rengi her zamanki gibi yeşil olsun arkadaşlar. Yeşil çok seviyorum çünkü. Hemen başlayalım. Umarım arkadaşlar kazanırız bu oyun dedikten sonra bir daha yapalım. yirmi beş tane kazandık. Güzel. dört tane oynama hakkımız var. dört tane jeton arkadaşlar almışız. Çimenlerle çok uyumluyuz. Bence çimenler bizi korur yani. Arkadaş olduk çimenlerle. Bence kazanırız arkadaşlar. Öyle bir vibe aldım şu anda. Ve bakar mısınız? Yani kırk yedi saniyede duruyoruz. Gayet iyi ilerliyoruz şu anda arkadaşlar. <clears throat> Bu arada bana destek olmak ister misiniz? Yani bana en fazla destek bir tane abone kazandırsanız yeter. Son bir kez daha oynayalım. on tane bilet kazandık arkadaşlar. Ve elli tane altın kazandık. Şöyle ilerliyorum. Ne kadar geçersek o kadar para kazanıyoruz herhalde. İşte en fazla yetmiş tane oldu. Yani ne kadar fazla şey yaparsak derken, yani arkadaşlar ne kadar fazla geçersek onun mesela bir tane geçmesi on e, elmas. Mesela elli elmas daha kazandım. Altın altın. Elmas değil altın. Çok güzel öldük yalnız. Çok tatlı bir şekilde öldük. Ha, bakın arkadaşlar süremiz bitti. yüz yirmi beş tane kazandık. on tane de bilet. Süper. Çık harikasın sen de. Dur. Hayır. Hayır. Sen. Harika. Harikasın. Hayır. Sen harikasın. Herkesi göstermeye çalışıyorum bu arada. Şimdi arkadaşlar birazcık oyun oynayalım. Burada dev robotta tamam. Süper. Bunları ben reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Video izledim yani. Daha ne olsun. Sadece bu kadar izlemeyi düşündüm. Ben e, kendim kazanacağım ama. Arkadaşlar bu oyunu oynayacaktım. Of arkadaşlar olmadı ya. Of. Arkadaşlar üzüldüm ya. altı bin iki yüz on yedi param olmuş oldu. Başka oyun oynayamıyoruz herhalde arkadaşlar. Bir de buradan X D Race oynayalım. Burası kapalı mı? Gidiyorum. <laughs> Birazcık uzun zaman alıyor. Gidiyorum. Gidiyorum. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi X D Race çalışmıyor. Üzgünüm geciktim. Sorun değil. Sorun değil. Şimdi arkadaşlar hemen e, şöyle yürü. Yürüyüş zamanı video oyunu arkadaşlar. Bakalım. Hangisini oynayalım? Bunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Hemen oyunumuza giriş yaptık. Yani Kuromi şapkasını alacağımdan emin değilim ama almak çok isterim. Ama belki de alamayacağım. Her neyse yanına kadar video <laughs> devam edecek arkadaşlar. Cisom ya. Aa, bu oyunu bir an Ketenden sıkısını normalde oynayacaktım da çıkmam gerekti. O yüzden şey olmuştu herhalde. Böyle bu oyundu. Dur. Arkadaşlar biri alıyor. Aa, orada bir şey var.
Ha, yatakmış. Ne kadar güzel dizayn edilmiş. Arkadaşlar ben de otel yapacağım. Kendi oyunuma. Parkur değil, otel yapacağım. O güzelmiş bu. Ay! Ben az önce yürüdüm <laughs> yanlışlıkla. Bu arada ciddiyim bakın. Ben elim terli şu anda, şöyle yürürken yanlışlıkla böyle oluyorum ben. Kaybettim galiba. Beklerdim diyorum yani. Çok güzel olmuş. Buraya gezeceğim ben. Hazır yanmışken koşayım diyorum. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Çekiliş umarım kazanan kişi mutlu olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.